Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza Pendik'te açılan yeni bir lezzet durağı olan Emlotta'dan sesleniyoruz. Yanımızda Mehtap Hanım bulunuyor. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mehtap Hanım merhaba. Sizi biraz tanıyalım mı?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, işletme mezunuyum. Eğitimci bir ailenin bireyi olduğumdan bunun etkisiyle pedagojik ve formasyon eğitimimde muhasebe ve finansman alanında yaptım. Ama meslek olarak eğitim sektörünü tercih etmedim.
Hı hı.
Ee, sekiz yıldır perakendede tedarik zinciri alanında çalıştım. Son üç yılını da kategori yöneticisi olarak tamamladım.
Tebrik ederiz. Peki neden e, bu sektöre girmeye karar verdiniz?
Teşekkür ederim. Ee, şöyle, perakende sektöründe, özellikle gıda perakende sektöründe fırsatlar olduğunu gördüm. Ee, lise yıllarından bu yana da kendi işletmemi açmak gibi bir hayalim vardı. Şartlar olgunlaştı, doğru zaman olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu işi yapmaya karar verdim.
O zaman biz de size hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Hem bölgeye hem de size, yeni markanıza.
Teşekkür ederim.
Tabii ürünler dikkatimizi çekti. Ee, çok renkli, sunumları çok şık.
Evet, farklı ürünler.
Bunun adı ne?
Bunun adı Tredenlik. Avrupa'da birçok ismi var ama ben Tredenlik adını kullanmayı tercih ettim. Kendi markamız M LOTTA. Bu marka altında Tredenlik tatlısını yapıyoruz ama sadece tatlıyla sınırlandırmadık. Tuzlu olarak da sandviç yapıyoruz. Bir de sosisli menümüz var. Tatlı sevenlerin yanına eşlik eden tuzlu sevenlere hizmet veriyoruz.
Gerçekten e, birbirinden lezzetli menüler hazırlamışlar. Peki neden bu ürünü seçtiniz?
Şöyle, gözlemlediğim kadarıyla Avrupa'daki yeme içme alışkanlıkları üç ve beş yıl sonra e, ülkemize de aktarıldığı aşikar. E, ben de e, aslında ülkemizde olmayan, e, yapması eğlenceli, e, yemesi eğlenceli, görseli eğlenceli, aynı şekilde tad olarak lezzetli, doyurucu bir ürün yapmak istedim. E, araştırmamda da bu ürünün e, gerçekten e, ülkemize, gençlere kazandırılacak ürün olduğunu fark ettim. E, genç kitlemiz yoğun, onlara hitap ediyoruz. E, e, Avrupa'ya bir yıl önce gittim, eğitimini aldım. Ekipmanlarla beraber ülkemize bu ürünü kazandırmaya karar verdim. Şu an çok mutluyum.
Çok da iyi yaptınız. Peki e, ürünümüzün özelliği ne? Nasıl hazırlanıyor? Sağlıklı mı?
Ürünlerimiz çok sağlıklıdır. Mayalı hamurdan yapılıyor. Bizzat burada her sabah taze olarak kendimiz yapıyoruz. Bir hamuru ikinci güne kesinlikle kullanmıyoruz. Dondurmamızı da kendimiz burada yapıyoruz. Kullandığımız malzemeler konusunda da açık mutfak olduğu için müşterilerimiz, misafirlerimiz güvenle yiyebiliyorlar.
Evet, gerçekten de e, çok fazla çeşidi var. Her damak tadına uygun bence. Hem tatlı hem tuzlu sevenler için. Günün her saati tüketilebilecek sağlıklı bir gıda. Çünkü kızarmıyor. En önemlisi yağda kızarma işi, değil mi?
Evet. Evet, rezistansta dönerek ısıda pişiyor. Pişme süresi beş dakikadır. Ee, servis süremiz yedi dakika ortalamalarındadır. Müşterimizi bu alanda da çok bekletmemiş oluyoruz. Meyvelerimiz zaten taze, e, siparişe göre dilimleniyor. Bu şekilde çeşit olarak da Antep fıstıklı, Frambuazlı, tarçınlı, Nesquik'li, Hindistan cevizli e, olarak çeşidimiz var. Çok çeşidimiz var, öyle söyleyeyim.
Evet. Her yaş grubu severek tüketiyor değil mi?
Aslında genç nüfusu dikkate alarak ben bu işe başladım. Ama görüyorum ki e, yaş ortalaması üste çıkmaya başladı. Bu beni mutlu ediyor, evet.
Elinize sağlık. Gerçekten birbirinden lezzetli.
Teşekkür ederim.
Ee, peki tam olarak neredeyiz? Ee, başka şubeleriniz var mı?
Başka şubemiz yok. İstanbul Pendik'teyiz. Ee, başka noktalarda hizmet vermek için çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, franchise e, hizmeti veriyor musunuz peki başka e, kişilere, bu mesleğe girmek isteyen e, şahıslara?
Şu an e, vermiyoruz ama planlarımız arasında evet var. Vermek var.
Evet. E, Mehtap Hanım dikkatimizi çekti. E, oldukça dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
Evet.
Gözlemledik. E, kutluyoruz sizi.
Evet. Teşekkür ederim.
Özellikle bu Covid döneminde en çok dikkat ettiğimiz konu. E, siz hangi önlemleri aldınız?
Hijyen kuralları, evet. Ee, öncesinde de misafirlerimiz bilir, e, biz kolonya <laughs> türü şeyleri hiçbir zaman eksik etmiyorduk. Her zaman düzenli olarak eldivenli çalışıyorduk. Bizim için ilave olarak sadece maske eklendi açıkçası. Ee, dezenfekte konusunda e, yasalara uygun bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz, evet.
E, bu adrese gelemeyenler sizi arayıp telefonla sipariş verebiliyorlar mı?
Ürün sıcak ürün olduğu için sadece üç yüz metre çevreye e, ürünü gönderebiliyoruz.
Hı hı.
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz sizi. Bu güzel lezzetle e, bizi tanıştırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah birçok noktada görürüz sizleri.
İnşallah. Yani en büyük e, hedeflerimizden biri, vizyonumuz şu, öyle özetleyeyim. E, insanların e, gerçekten damak tadına dokunup onları tatlı yolculuğuna çıkartmak istiyorum.
O zaman herkese Emlotta'ya, Pendik'e bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.